Seninle ilk defa tattım aşkı sevdayı. Senden öğrendim severek yaşamayı.
Zonguldak Belediyesi'nde itfaiye eri olarak çalışan yirmi üç yıllık evli Yaşar Kocabıyık, yirmi üçüncü evlilik yıl dönümlerini ilginç bir şekilde kutladı. Kocabıyık eşine yıl dönümü sürprizini ahırda yaptı. Eşiyle birlikte ahırda çalışırken Yaşar Kocabıyık, "Seninle ilk defa" adlı şarkıyı söyledi.
Sen açtın gözlerimi, her şeyi sende gördüm. Sevmeyi, çileyi, hasreti sende gördüm. Sevmeyi, hasreti, çileyi sende gördüm. Sen benim aşkımsın, bir tanemsin. Çocuklarımın anası, hayat arkadaşımsın. Seninle beraber yaşlanmak isterim. Öleceksem eğer senin yanında ölmek isterim.
Kocabıyık eşi Mevlidiye Kocabıyık'a cebinden çıkarttığı önce yüzüğü, ardından bilekliği hediye etti. Hediyesini alan Mevlidiye Kocabıyık eşine teşekkür ederek ahırda dans ederken o güzel görüntüleri ise tebessüm ettirdi.
Herkes gibi orada burada evlilik yıl dönümümüzü kutlamıyoruz. Seninle beraber ahırda kutluyoruz. Şu eldivenlerimi çıkarayım. Aşkım, sana evlilik yıl dönümümüzü ahırda takdim etmek istiyorum. Bir tane. Hem bizim şarkımız çalacak, hem şey olacak. Yetmez aşkım, sen benimle beraber ömrünü verdin. Aşkım. Çekti lan. Çemberin içi içe cebde.
Sana bir sözüm var gitmeden önce, gözlerine son kez bakmaya geldim. Senin olan kalbin inceden ince, kendi ellerimle.
Bu dansı bana lütfeder misin aşkım? Evlilik yıl dönümümüzde burada olacak. Nasıl? Dillere destan, sana demiştim. Aşkımızı, sevdamızı tüm Türkiye'ye duyuracağım demiştim. Seni seviyorum bir tane. Bugün asla unutma, ben unutmuyorum. Bakın yavrum bakın, hep biz dans ediyoruz. Şarkımız, bu bizim şarkımız.